İyi günler. Geçen hafta gelen sorulardan en yoğunu iş kazası meselesi üzerineydi. İş kazası nedir? Ne zaman iş kazası kabul edilir? İş kazası olup olmadığına kim karar verir? Şimdi genel olarak bir giriş yapacağız iş kazası mevzusuna. Daha sonra belki ilerleyen dönemde ayrıntılı farklı noktalarına da değiniriz. Şimdi iş kazası sigortalar kanununda düzenleniyor. Genel anlamıyla iş kazasından doğan yükümlülükler, sorumluluklar, haklar. Ama burada bir iş kazası tanımı yok. Neden yok? Çünkü aslında kanun çok geniş tutuyor. İş kazası tanımını birazdan vereceğim örneklerle anlaşılacaktır. İş Sağlığı ve Güvenliği Kanunu'nda bir tanım var. O tanım basitçe şöyle diyor. İş yerinde veya işin yürütümü nedeniyle meydana gelen, ölüme sebebiyet veren veya vücut bütünlüğünü ruhen ya da bedenen özre uğratan olay. Şimdi normalde iş kazası bu tanım üzerinden hareket edilerek belirleniyor. Ancak kanunda, sosyal sigortalar kanununda çok geniş tanımlanmış durumda. Şöyle diyor, sigortalı eğer ki iş kazası ne zaman gerçekleşmiş sayılır, ne zaman iş kazası olduğunu kabul ederiz. Bu kaza sigortalının, yani işçinin burada kastedilen iş yerinde bulunduğu sırada o iş yeri içerisinde gerçekleştiyse ya da işveren sizi başka bir yere gönderdiyse, bu yere giderken veya konaklama sırasında kaza başınıza gelirse yahut işverenin verdiği bir işi yaparken, hani iş yerinin dışında da size bir iş vermiş olabilir. Göndermeden farkı şu, belki sizin işiniz değil, işinizle birebir ilgili olduğunuz görevle ilgili değil ama işveren dedi ki git şuradaki şeyi kaldır, taşı kaldır, kalası kaldır yerinden. Yahut işverenin size sağladığı taşıtla, bu iki türlü olur. Ya işveren bir şoförle beraber bir servis sağlamış olabilir. Bu servis sizi getirip götürürken kaza olur. Ya da işveren bir araç vermiş olabilir size. Hatta Yargıtay diyor ki işveren size araç için benzin ve diğer bakım giderlerini sağlıyorsa bu da iş kazasına girecektir. Şimdi iş kazası gerçekleştiğinde neler olur? Neler yapılması gerekir? Sorulara bir bakalım. Sorular üstünden giderek iş kazası meselesini tamamen bugün bir açıklığa kavuşturalım. Şimdi işletmenin kusuru, bundan önce değinmemiz gereken şu. İş kazası olduktan itibaren 3 gün içerisinde işverenin bildirme yükümlülüğü var. Kolluğa bildirecek, artı yine kuruma bildirecek, yani Sosyal Güvenlik Kurumu'na. İşveren bu bildirimi yapmak zorunda. İşveren bu bildirimi yaptıktan sonra kurum gerçekten de bu iş kazası mı değil mi diye bir soruşturma yapabilir, bunu inceleyebilir ya da bunu iş kazası olarak kabul eder. Buradan sonra şu başlar. İşçinin gördüğü zarar sürekli bir zarar mı? Yani bir organını mı kaybetti, kolu, bacağı, böyle bir artık Sürekli bundan mahrum kalacak bir şekilde mi hayatını sürdürecek? Psikolojik bir travma mı kalıcı? Yoksa geçici bir zarar mı gördü? Hani belli bir süre tıbbi müdahaleyle giderilebilecek, iyileşebilecek bir zarar mı? Buna göre sürekli veya geçici iş göremezlik ödeneği işçiye ödenecektir. Şimdi iş kazasında temel olarak bazı örnekleri vereyim. İş kazasına giriyor mu girmiyor mu? Şunu söyleyebiliriz. Genelde işle ilgili iş yerindeyken başınıza gelen her şey neredeyse iş kazası tanımına giriyor. Bu içtihatlarla çok genişletilmiş durumda. Örneğin iş yerinde kalp krizi, hatta intihar bile, iş yerinde intihar etmek bile bugün iş kazası olarak kabul ediliyor. Şeyi karıştırmamak gerekiyor. İşverenin kusuruyla, iş kazasındaki yani işverenin kusuruyla iş kazasının sayılıp sayılmayacağını karıştırmamak gerekiyor. İşveren kusursuz dahi olsa, bütün kusur işçide dahi olsa iş kazası bu söylediğimiz şartlarda ortaya çıkar. Kusur sadece işverenin neyle sorumlu olacağını belirler. Çünkü işçi kural olarak bu zararı Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan alır. Sosyal Güvenlik Kurumu öder. Orada işverenin kusuru Sosyal Güvenlik Kurumu'nun bu ödediği paraları işverenden talep etmesi veya diğer ikinci durumda Sosyal Güvenlik Kurumu'nun karşılayamadığı eksik kalan zararınız için sizin işverene karşı dava açıp açamayacağınızı belirliyor. Dolayısıyla kusur meselesi iş kazası sayılıp sayılmama için bir sebep değildir genel anlamıyla. Sadece işverenin ne kadar sorumlu olacağını belirler. Bunu bu şekilde aklımızda tutalım. Şimdi işletmenin kusuru olmayan kazalarda ne olur? Zaten bahsettiğimiz gibi işletmenin kusuru olmadan da bir kaza meydana gelebilir. Burada ne olur? Size sigortalar kanunundaki haklar verilir, ödenir. Ancak işverene karşı bir tazminat davası açamazsınız. İşveren kusursuzsa, sizden kaynaklanıyorsa işverene başvurma şansınız kalmaz. Temel mesele şurada çıkar. İş kazası geçirmişsinizdir. İşverenler bunu genelde bildirmemeyi tercih ediyor. Çünkü yükümlülükleri ağır, sicillerine etkisi var. Özellikle büyük işverenler açısından bu yurt dışından kredi alanlar için kredibilitelerini bile etkiliyor bu meseleler. Dolayısıyla işverenler bunu bildirmiyor. Şimdi işveren bildirmedi. İşten ayrıldınız. Ayrılmak zorunda kaldınız ve doğrudan dava açtınız. Tazminat davası. Bu dava kabul edilmiyor. Bunun için Yargıtay'ın söylediği öncelikle iş kazasının iş kazası olduğunun tespiti gerekiyor. Yani önce bir iş kazası tespiti için başvuruda bulunacaksınız, dava açacaksınız. Bu iş kazası tespit edildikten sonra kuruma, bu işte Ödeneklerin, bu geçici, sürekli veya iş göremezlik ödeneğinin siz tarafınıza ödenmesi ve diğer hakların sağlanması için başvuruda bulunacaksınız. Bundan sonra ancak bunlar gerçekleştikten sonra ödeme yapılmazsa vesaire tazminat davasını işverene veya kuruma veya her ikisine birlikte açmanız gerekiyor. Burada önemli olan bu. Şimdi bazen şöyle soru genel olarak akla gelebilir. Ben işe girdim, çalıştım ama sigortalı değildim. Sigortalı gösterilmedim. Sigortalı gösterilmeseniz bile bu iş kazasından bir sigortalı nasıl yararlanıyorsa bu haklardan sizin de o şekilde yararlanma hakkınız var. Sigortalılık sadece oradaki bildirgelerin resmi, devletin bunu tespit etmesinde kolaylık sağlıyor. Siz çalışmaya başladığınız andan itibaren bir sigortalının tabi olduğu hükümlere tabisiniz. İşverenin bunu bildirmemesi suç. İşveren bunu bildirmedi diye siz bu haklardan mahrum kalmazsınız. Bununla ilgili zarar görmezsiniz. Mesele ispattır sadece. Meslek hastalıklarını konuşmuştuk. İlk videoda ondan bahsettik. Meslek hastalığı iş kazası gibi aniden değil, yine işten kaynaklanan sebeplerle ancak zamanla ortaya çıkması halidir. Bu sorunların, ruhsal veya bedensel sorunların. Meslek hastalığının da yine kanundan kaynaklanan sorumluluk ve tazminat bakımından iş kazasına benzer. Bu şekilde özetleyelim. İş güvenliği ve işçi sağlığı yasası işçileri olarak sorulmuş, soru yöneltilmiş. Bu yasanın yürürlüğe girişi sürekli ertelendi. İşverenleri rahatlatmak adına bu yasa sürekli ertelendi. En son Temmuz 2017'ye ertelenmişti. Herhangi bir katkısı, etkisi, faydası şu an için olmadı. Çünkü yasa yürürlüğe birçok bakımdan yürürlüğe girmedi. Yani asıl işçinin hayatını, bedensel sağlığını, bütünlüğünü koruyacak kısımlar açısından sürekli yürürlüğü ertelendi. Dolayısıyla bu yasayı şu an için çok konuşmaya gerek yok. Bu haftalık bu iş kazası ile ilgili genel bir bilgi vermeyi amaçladık. Genel olarak özetledik. Bununla ilgili ayrıntılı sorular olursa önümüzdeki hafta onları cevaplarız. Onun haricinde de yine gündeme geldikçe yahut önemli gördüğümüz noktalarda aydınlatmak açısından iş kazası ile ilgili yeniden bir bilgilendirme yapabiliriz. Çok teşekkür ediyoruz.